Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizinle kolay yoldan pratik 9 ile çarpma işlemi yapacağız. Ve sihirli parmaklarımız yine ortaya çıkacak. Normalde biz 9 ile çarpma işlemi yaparken ne yapıyoruz? Ya ritmik sayma şeklinde 9'ar ileri doğru ritmik sayma yapıyoruz. Ya da çarpım tablosunu bir nevi ezberliyoruz. Şimdi zorlanan arkadaşlarımız varsa onlar için çok kısa güzel bir video çekmeye karar verdim. Ve inanılmaz 2 dakikada 9'larla çarpma işlemini halledeceğiz. Evet, sihirli parmaklar çıksın ortaya. Şimdi 4 kere 9. Dördüncü parmağımı kapatıyorum çocuklar. Evet, sağ taraftaki parmaklarım onlukları, sol taraftaki parmaklarım birlikleri ifade ediyor. Bakalım sağda 3 onluğumuz var. 30. 6 da birliğimiz var. 36. Şimdi 7 kere 9 yapalım. 7. parmağımı kapatıyorum. Sağ taraf onluk. Kaç onluğumuz var? 6 onluk. 6 onluk 60. 3 birlik 63. 7 kere 9 63. 9 kere 9'a bakalım. 9. parmağımı kapadım. Biraz kapatmam zor oldu galiba. Evet. 8 tane onluk 80. Bir tane de birliğim var. 81. 9 kere 9 81. 3 kere 9. 3. parmağımı kapadım. Onluklar 2 tane. 2 onluk 20. 7 tane birlik ne etti? 27. 3 kere 9 27. Nasıl? Sizce de kolay mı? Bence çok kolay, pratik. Eğer alışırsanız anlamadan böyle sıra altından ya da yandan parmaklarımızı kapayarak bu işlemi çabucak halledebiliriz. Evet, her çocuk özeldir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum ben. Hoşça kalın.